Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ankara'da mucizeler akar. Bravo!
Merhaba herkese, kucak dolusu sevgiler. Adım Huri Kaşıkçı. Ee, görme engelliyim, hiç görmüyorum ve e, bir çalışanım. Aynı zamanda da birçok sivil toplum örgütünde de liderlik pozisyonundayım. Ee, Recep Özer hocamı videolardan takip ediyordum. Gerçekten kendisine çok hayranlık duyuyorum. E, çünkü bilgilerini, donanımını ve yaptığı çalışmaları insanlarla paylaşan birisi. Çünkü e, bu tür videolara e, ulaşmak gerçekten zor. Ama hocamı takip ederek birçok alanda kendimi yenilediğimi ve yeni alanlara kucak açtığımı hissettim. E, videolarından çok etkilenmiştim. Bir gün e, yine böyle bir e, çalışmasında Access the Bars e, çalışmasının olduğunu öğrendim. E, ve hemen e, Ecem Hanım'ı aradım, Ecem Hanım'ın asistanını. E, ve e, bana çok olumlu döndüler. Hani görmediğim için bu e, çalışmayı nasıl katılabilirim, e, nasıl aktif bir şekilde katılabilirim endişesi vardı kafamda. Ama hocam gerçekten benim katılabileceğimi ve bunu hissedebileceğimi söyledi. Ve bugün buradayım, çok mutluyum. Ee, çok güzel bir çalışma oldu. Arkadaşlarım da öyle, katılan arkadaşlar da öyle. Çok güzel bir grubumuz oldu. Ve e, hocam çok ilgilendi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere de bu e, çalışmalardan yararlanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü enerji müthiş bir şey. Bunu hissetmek ve yaşamak e, sizlerin de hakkı diye düşünüyorum. Herkese selamlar.
Mucize ötesi bir gün yaşadım. Geldiğimdeki ağırlığın hiçbiri kalmadı. Recep Hocam'la tanıştım, her şeyden önemlisi. Çok güzel enerjisi olan bir grupla birlikte harika bir eğitim yaşadım. Gerçekten de son derece hafifledim. Bundan daha iyi nasıl olur?
YouTube'da bir video seyretmekle hayatım değişti. Recep Hoca'yı tanıdım. Ankara'da böyle bir seminer verdiği için çok mutlu oldum. Derhal katıldım. Beynimdeki düğümler çözüldü. Çok hafifledim, çok rahatladım. Çünkü bakımı zor bir eşle beraberim. Şu anda ona çok yardımcı olacağıma da inanıyorum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Recep Bey'i e, videolarından takip ettikten sonra Ankara'ya geleceğini öğrenince hemen mutlaka katılmam lazım diyerek telefona sarıldım. Ve iyi ki bugün buraya gelmişim. Muhteşem bir ortamdı. Bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel bir enerjiydi. İyi ki katılmışım ve herkes buraya davet ediyorum. Muhteşemdi çünkü.
Merhabalar, ben Elif Nur Yümer.
Access'le daha önce de tanışmıştım. Recep Bey'i takip ediyordum ama Recep Bey'le mucizenin daha büyük mucizeleriyle karşılaştım. İyi ki geldi, iyi ki buradayım. Herkesi davet ediyorum bu mucizeyle muhatap olması için.
İsmim Ayşe Taşkın. Ee, Recep Hocam'la bugünkü eğitim muhteşemdi. Ee, Hayatıma çok şey kattı. Bundan sonra da herkesin bu eğitimleri almasını tavsiye ediyorum.
Merhaba, ben Elif Yılmaz. Access Bars eğitimine ikinci kez katılıyorum. Buradaki enerji çok hoşuma gitti. Çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar oldu çok kısa bir sürede. Çok büyük katkı aldığımı düşünüyorum ve katkı olabilmem için neler mümkün diyorum.
Merhaba, Ayten Aydın ben. Ankara'dan katılıyorum. Recep Özer'in videolarını YouTube'dan seyrediyordum. Ve katılmam için neler mümkün dedim. Ve katıldım. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten mucizeleri yaratan bir çalışmaydı. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben Enise Mutlu Kunt. Ankara'dan katılıyorum. E M K bence bu Instagram adresiyle sizlerle buluşacağım Allah'ın izniyle. Recep Özer hocamın bu eğitimi hayallerimin ötesinde bir eğitimdi. Hocamın zaten videoları hayatıma çok büyük katkılar sunmuştu. Onun için burada olmayı seçtim. Şimdiki seçimimde aldığım bu katkıları maddi, manevi, bedeni, ruhi olarak sizlerle paylaşmak.
Bugün mucizevi bir bars eğitimindeydik. Sevgili Tuğçe de bize katıldı. O güzel enerjisiyle, güzel ailesiyle beraber sağ olsun. Biraz fikirlerini bildirmek istiyor. Nasıl geçti Tuğçe'cim eğitim? Sevdin mi? Önce şunu söyleyeyim, ben seni çok sevdim, aileni de. Çok keyifliydiniz bütün seanslar boyunca. Muazzamdınız. Ben bayıldım size. Sen neler düşünüyorsun? Nasıl geçti eğitimin? Neler demek istersin?
Eğitim çok güzel geçti. Ben çok eğlendim.
Keyif aldın.
Hı hı.
Tamam. Arada uyudun, uyuttun falan bir şeyler yaptın gibi geldi bana. He?
Evet.
Evet, tamam. Nasıl peki, böyle kafada bir rahatlama mı oldu? Ne oldu? Bir şey nasıl hissediyorsun sen bu barsı?
Şu anda çok enerjik hissediyorum kendimi.
Oo, enerji doldum diyorsun yani. Harika. E peki yapacak mısın bundan sonra da bar seansları evdekilere falan?
Yaparım.
Yaparım, süper. Katkı olsun o zaman. Senden de bütün evrene yayılsın. Tamam mı?
Tamam.
Canım benim. Çok teşekkür ederiz. Bay bay. <laughs>